Burada kal. Sola Nova hazır. Bekle. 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 Devam et. Devam et. 18 dur kanka. Z'den staffla sana. Z'den staffla.
Aldım kürü.
Koruma aldılar herhalde.
Montana'yı staffla. 70.
Bastım 10K.
Vur 70. 60'ta vursana.
Aldım bir daha.
Vur sonuna kadar. İçe kal. İçindekini staffla. Tamam.
Yok artık.
Devam eder misin taşa? Arkan geliyor. Burada dur. Arkana Nova açacağız. Hiç çaktırma arkana. Hazır 60'larla. Vur 60 70. Devam et üstlerine kanka. Evet soldan koş staffla hemen Price Parti Başkanı çök.
Parti başkanı devreye tek atsana.
Çök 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 bırakma. Z bas devam etsene.
Bastım abi.
Aldım restore.
Düt Knight. Düt Knight'ı bırakma.
Adam sil.
Sağdan devam et. Sağdan King Tom. King Tom. King Tom.
Anlatır.
Buna kodum soru bot gibi amına koyayım. Kuryan var.
<laughs>
Gel gel. Giriş geldi. Okçu var.
Tut okçuyu kanka hazır. El sağdaki vur. Dex.
Tamam bekle burada. Burada bekle. Burada bekle. Tamam gel taşa vur. Kanka şu arkaya dönüş yapmayın tamam mı sakın. Çarlar öne baksın. Arkaya vur dediğimde vur sadece. Arkaya Nova hazır. Hazır 60'larla. Vur 60 70. 70'te vur oraya. 70 vurma devam et. Devam et. Devam et. Koş. Soldaki pres evet.
Tut kanka hazır. 7 vur.
Tekle.
Cezayı koruma aldılar.
Geri gel koruma aldılar. Kör attım ben durma.
Aldım kürü.
Bastım 10K.
Durma durma sıkıntı yok. Dön Z-Staff at. Ben alacağım 4'ü.
Bas 10K kanka soldan.
Aldım.
Z-Staff oyna. Z-Staff oyna. 4'ü alacağım. 2'yi alırsın. Durma.
Aldım 2.
Restore.
Okçu vurup atak.
4'ü aldım. Bana doğru gelsene kanka. Bana doğru gel. AX'i de aldım.
Bastım 10K ben. Beni oynatır mısın?
PCF'i de aldım. Dön şimdi yürü. Dön şimdi yürü.
Direkt sel aldım.
Küçül gelsene. Küçül gel. Küçül gel. Sollu gel benimle. Sollu gel benimle. Gel soldan staffla şunları. Gel staffla gel staffla gel staffla. Hazır ama. Girişe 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 hazır. Koş 60'larla sollu vur. 70'te vursana.
Orada elsilik manayı da çek.
Ne varsa vur. Hemen sol alta gel. Sol alta. Tamam gel. Dön sağ arkana birliği staffla.
Taşa kase dönüyorum oraya.
Tamam taşı kes kanka taşı kes.
Taşı vurun.
Herkes taşı kessin. Tamam dön gel benimle sonra 75 bas. İlhancım hoş geldin kankam.
Bas kanka Dit Knight vur. En sağda.
Kilitlendi, gel soldan stafflayalım gel. Gel bir tekle Oracle.
Birli süperle tek at Oracle.
Nova hazır, vur.
Al kür. Nereye torment attı gördün mü?
Sonuna kadar vursana, sonuna kadar vur. Z'den stafflasana içine. Bırakma. Z'den devam et hemen. Dead Knight var sağda.
DB'li yukarıda.
Mele geldi.
Tamam arkana dön staffla, dön staffla direkt parti başkanı.
Arka geldi kür alırsın. Al kürü.
Aldım kür.
Bastım anka.
Cezayı bırakma gel. Gel bırakma. Hemen arkasındaki Price'e geç.
Aldım o.
Hexer'e geç. Hexer'e geç.
Kürdeyim.
Gerekirse ben kür attım.
Klansız Hexer. Hexer'i bırakma. Hexer'i bırakma. Kafana Nova hazır.
Kıtasa ben tekli attım.
Bir daha kür aldım.
Kafana Nova hazır.
Ölürüz herhalde.
Kaos kaos.
Bastım.
Bende de kaos amına koyayım. Durma. Durma kanka. Durma.
Possible attım ben.
Possible 10. Evet.
Eray topla.
Yalnız.
Topla hemen topla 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 topla. Alper topla. Kafana Nova hazır. Kafana Nova hazır. Kanka alttan alıyorsun Alper. Gel gel geri.
Restore.
Bastım yok ha.
Gel geri.
2K attım orada.
Gel bana doğru.
Sildim 2K.
Gel.
Ben de sildim.
LR'ni falan at. Devam etsene benimle gel. Ha, şu staff'tan kaçma yine. Devam et benimle gel, şunlarla kapışalım yürü.
Bastım hala.
Beni çağırdı diyordum.
Evet. Bas kanka.
Çift. Çiftle yo, çiftle çiftle tek nova hazır. Alper kör atarsın. At tek novanı.
Bir de süperle kanka.
Devam et üstüne, devam et üstüne. Soldaki pres evet.
Nova altı.
Hexer, Hexer, Hexer.
7 vur.
Ben de o.
Buff yok onun.
Tekle tekle tekle. Nova hazır. Nova hazır. Koş. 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 Vur şimdi sol altına. 10k dikkat.
Ceza da sil kanka.
Aldım kürü.
Bastım 10.
Vur sonuna kadar. Kaçma. Kaçma Zestaf oyna. Kaçma Zestaf oyna. Kaçma Zestaf oyna. Alay yıkılacak Zestaf oyna. Ben ölenleri aldım. Zestaf oyna. Kaçma. Kaçma Zestaf oyna. Yürü. Arkan geldi. Açıl arkana. Kör atarsın
Aldım.
Bastım 10.
Alper. Bana doğru gel.
Kral.
Bana doğru gel. İçimdekine vur. Bana doğru gel. Possible'yi aldım. Hemen Montana var kafamda. Durma. Kaçsana kanka.
Tek yedim.
Ay sattım ben.
Ha bak benle oynamanız lazım. Çek beni Alper. Mikrofonu aç kanka.
Bastım kral.
Çek.
Açtım açtım geldim. Pardon.
Durma. Alttan al.
Alttan alıyorum ben.
Tamam üstten aldım. Warner Bros. 5'i alırsın. Sağına Nova direkt. Gel gel yürü.
Press Rocket tut bir hazır. 7 vur.
Tekle sağda. Soldaki asas var bir tane gördün mü? Direkt Nova, direkt Nova.
Evet tuttu. DB şu.
Vursana.
Uğraşınlar ya.
Sağa gelecek dikkat et. Gel sollu. Gel sağlı benimle. 75 bas gel. Az daha dikkatli oynayın ya.
APSC basılı değil mi?
Basılı Alper.
Tamam, bende de basılı.
Bas Dark Lord kanka kuryan hazır. 7 vur.
Tekle.
Peki de.
Geri gel. Geri gel arkana Ferik 5 hazır.
İnerli.
Hazır at Ferik 5. Vur 70 60. 60'ta vur.
Bastım 10.
Aldım bir restore.
Zestaf oyna kaçma. Kaçma Zestaf oyna.
Kür olmadı.
Aldım o.
Kaçma Zestaf oyna. Kanka şu
Restore atma ben kürle
Ben Tolga'yı alacağım abi.
kürü bak şu
başla.
Kör attım.
Kürle başla kanka.
restore basmanı gerektirecek hiçbir durum yok. Yani. Kür at direkt.
Aldım Tolga'yı.
Ay sattım ben.
Çek beni. Kör attım. Dön dön yürü dön yürü dön yürü.
Power'ı tut birliği kanka hazır. Bas diye kanka kral 7 vur. Böyle atarsın böyle.
Evet Price.
Vur kardım onu da.
Ha şu adamla piçlere biles basalım bize ya. Yürü. Basın hatta bilesleri gel. Küçülün.
Orta.
İç içe gel. Bekle. Bırak bunları kessinler bekle.
Gelsene sağlı benimle. Montana veya öndeki asas.
Bas satı 7 vur. Bobik birle.
Tekle. En sağdaki asas.
En sağdaki kası tekle 7 vur. Beckham.
Tekle Beckham'ı. Hemen gel staff tut.
Ortadaki Priest tut.
Gel sollu, yo, sollu gel. Geri gel.
Şöyle geldi.
Geri gel.
Kör yok bende şu an Tolga.
Arkana Nova hazır. Bekle. Vur şimdi. Vurma. Sola hazır 70'lerle.
Roy Kasık kanka.
Vur. 2 de vur.
Dikkat et Kardo küresi.
Çık geriye doğru. Bless bas çık. Dön Z staff. Dön Z staff soldan başla hemen. En soldaki kemik kan. Kemik kıran.
Debili kanka.
Bırakma, en soldan devam et.
Aldım o.
Benle soldan devam et. Küçülmüş Akser.
Seri.
Akser. Akser'e devam et. Akser küçülmüş. Bırakma Akser'i. Şimdi geri çık. Geri çık. Bir posta geri çık. Bir posta geri çık. Arkana durma. En soldaki warrior koş. Evet arkan toz.
7 vur.
Tekle.
Nazili kanka birli. Bisiklet.
Nova hazır sağına. Vur 70-60.
Kırık lazım.
60'a çevir. Devam et üstüne yürü. Yürü. Hemen yürü. Hakser var. Hemen öldü. Sağdakini staffla gel. Sağdakini power staffla gel.
Power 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 arkada.
En sağına dön. En sağına dön. Gel. Gel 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 gel. <laughs> Sol arkadaki presta yürü.
SC kanka tut hazır.
Direkt ama direkt. Bekle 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 bekle. Olduğun yerde dur. Olduğun yerde dur. Şimdi teklet kanka.
7 vur.
Tekle. Vur 60-70.
Kırdan sonra attım.
Vur 60-70 vur.
Başar attım.
Ne varsa vursana. Ne varsa vur. Gel önüne. Dön arkana.
Pasta ikonik.
İkonik var evet.
7 vur.
Tamam arkaya dön gel.
Adam yok ya. Cumartesi gecesi.
Pinky tut hazır. 7 vur. DSL.
Çok yemedi ya. Gel önüne.
Power.
Devam et. Biles bassana kanka. Sen de bas Biles gel. Gel gel hepsi gelsin gel. Çiftleme bana. Çiftleme var mı?
Var.
Var.
Çiftle yürü. Tamam geri gelsene kanka. Çiftle şunları bir kessinler ya. Ya hadi amına. Bekle olduğun yerde. Olduğun yerde dur kanka. Aç Nova'nı arkana. Tek Nova.
Sağdaki ne yapıyor?
Yo, tek Nova hazır. Vur tek Nova'nı. Hemen içindekini staffla sana. İçindekini
Bastım on.
Aldım o.
staffla. Staffla hemen içindekini.
Atma oğlum sen saçmalama.
70'e hazır vur. 60'larla vur.
Kalsiyum.
Ne varsa vur.
Aldım res.
Restore bas.
Ne varsa vur. Sonuna kadar vur. Z staff oyna. Kaçma kaçma.
Sana tekne attım.
Sağdan başla. Arkantos. Arkantos. Z bas soldan devam et. Kemik kıran.
Aldım o.
Debeli kanka.
Hemen Z'den devam et. Kral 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 kral. Z'den devam et.
Aldım kürü.
Arkantos. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Güzel kür. Bastım possible.
Geri gel. Hemen power en öndeki tut yürü. Veya kral TR var.
Kanka bu. Kral Teri.
Geri gel.
Birliği tut kanka. Belki kemik kıran var.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri. Komple geri gel.
Neyse geri gel geri gel.
Kürü aldım.
Aho'yu aldım.
Güzel kür.
Almadım.
10K bastım ben mecbur.
Durma. Excelsior'u aldım.
Beni aldım ya.
Arkana Nova hazır.
Atak kırdım.
Vur şimdi vur. Ne varsa vur. Ne varsa vur.
Kafamı toplandım.
Ne varsa vur.
Güzel.
Ton at ton at ton at ton at ton at ton at ton at.
Bana çektim kanka. Bastım 10K.
Hepsi birleşti amına.
Alper kaçabiliyor mu?
Restore.
Buff atsana bana.
Tolga yan yanayız, yan yanayız.
Tamam ben sola gidiyorum kanka, sağa git.
Tamam.
Bana bak versene Ali.
Hadi.
Sana mı geldiler?
Hangi çar?
Sana geldiler galiba.
Bana.
Sana geldi.
Bana gelmediler.
Beyler NP geliyor.
Evet, NP geliyor.
Biles basın amına koyayım. Biles bas, bekle olduğun yerde. Sakın yönelme.
NP geliyor.
Atak sokacağım.
Hazır Nova.
Royko'yu süper atacağım ben.
Vur. Vur vur vur.
Görmedi lan.
Buraya gelsenize amına koyayım, nereye gidiyorsun?
Devam et ileri. İleri yürü. Gel hemen. İsim verebilirsin kanka.
Kulaklığımın şarjı bitiyor.
Birliği dur.
Hemen arkasındaki Royko var.
Gel dön Roko'ya. Attı kanka dikkat.
Bırakma Royka'yı.
Teklini attım sana.
Tamam.
Royka'yı bırakma. Geriye doğru çıksana kanka be.
Aldım o.
Bir oynayalım ya. Leros, Feros çalsana kanka. 2.30 salla. 2.30. 2 içimdeki asasa gelsene.
Restoresi.
Forever var bak. İçimde asası.
Bastım ben.
Oynattım seni ondan.
Forever, forever. Solda. Tekle onu. Tekle onu.
Tekli kanka
Aldım ya.
Kafana Ferik 5 hazır.
forever.
At Ferik 5.
Kürdeyim.
Kür Direkt 10K basman lazım.
Vur 70 60.
Ben basacağım ben basacağım.
Vur.
Bastım
Restore.
Ne varsa vur. Ne varsa vur.
Ben bastım.
Hemen içimdekini stafflasana.
Tekni attım.
Schweinsteiger. Ya bir
Kür attım.
DB'liydim ben, DB'liydim.
bırak peşimi amına koyayım. Schweinsteiger.
Tolga'ya attım o.
Hemen bırakma. İkonik var. Geriye doğru çıksana kanka. Geriye doğru çık.
Bastım ya ben yapma.
Tamam atmadım.
Hemen sol. Diğer gel. Geri gel. Hemen dön Montana'yı al.
Al kanka sen.
Kürdeyim.
Bırakma Montana'yı.
Bas kürünü.
Montana'yı bırakma. Geriye doğru stafflayarak gel. Schweinsteiger. Staffla geri gel. Staffla geri gel.
Aldım mı?
Arkana Ferik 5 hazır at.
Yok ama.
Alamadım. Şimdi aldım.
Vur 70 60. Vur 70 60 vur.
Kürdeyim.
Çektim bana.
Ne varsa vur.
Bastım 10K.
Nasıl
Restoresi.
Hemen soldan başlayacaksın. Soldan başla gel. En soldan Presroyka. Çök.
Yoruyor.
Hadi oğlum.
Aşağı düş, aşağı düş. Vur şunu amına koyayım ya. Evet. Z'den Montana, Montana.
16.
Toplu 10.
Montana'yı bırakma. Bırakma Montana'yı.
Bıraktım.
Montana'yı hemen Z'den devam et.
Kattım gerisini silindiyse.
Schweinsteiger.
Restore.
Konik. Z'den devam et Montana. Gel tepeye. Hemen Presroyka.
Şarjım bitiyor.
Presroyka evet solda. Sol ileride.
Gerideyim kanka ya.
Tamam evet gel.
Kör geliyor.
Görürüz.
Gel staffla, gel staffla. Nova hazır 2. 1. Vur.
Aldım mı?
Vur. 2 Nova'nı da at. Sol alt.
Bastım ben de.
Bırakma Alper. Gel sola, gel sola, gel sola.
Geriye sildim ya.
Royka.
Kürdeyim.
Hemen gel Royka'ya. Biles bastı.
Gel kanka DB'li.
Dön arkana, dön arkana, dön arkana.
Eray DB mi ya?
DB'li o DB'li Royka.
Montana. Montana'ya dön. Montana'ya dön. Hemen Montana varıyor bak. Varıyor, varıyor. Bırakma Montana'yı, Montana'yı bırakma.
Aygis tekli.
Kür al.
Kürde.
Bastım ben.
Montana'yı bırakma, Montana'yı bırakma. Bırakma Montana'yı.
Bastım ben sana.
Gene sildi amca.
Hemen Z'den devam et. Schweinsteiger, Schweinsteiger.
DB'li.
Solda solda bak açıkta. Şey.
En sol, en sol arkana dön evet. Royka.
Kürdeyim.
DB'li kanka. Arkada arkada vur vur bırakma onu bırakma onu çukuracağım. Vur vur.
Bileceğiz o.
Ölü tekle, tekleyin lan.
Tekle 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 Royka'yı tekle.
Hemen gel gel gel.
17.
Birliğe gel, birliğe gel, birliğe gel. Ölü çeksin onu bak. Çeksin onu bir daha keselim. Ton attı ki.
Oynattı elini TP kaldırırken.
Evet 17'de kaldık abi.
Ya Eray sakin ol ya.
Sayacağım kanka.
Kulaklığı şarjda takıyorum.
<laughs>
Akşam Mage Party oluyor mu ya çok?
Zenginin belası.
Kanka iki parti oluyor bir tek önümüzde ya meç.
Akşam çok kalabalık oluyor da.
Hep mele mi kalabalık oluyor?
Aynen.
Genelde melek kalabalık.
2 3 parti okçu var ızdırap.
Eren NFT inceleme altına alacakmış.
Genelde hep melalıktı şu an.
Ha, Felo PK'sında bol bol yanıyor orası ayrı.
Server mı?
Adam atamıyor.
Bekle burada.
Undisi mundisi bitecek olan varsa.
Bana atabilirsin kanka Iris.
At bana.
Bana da
Yes. Possible.
Bekle geliyorlar bekle.
possible.
Royka'yı tutacaksın. 62'ni bas.
Possible paradox.
Ahoy atsana.
62'ni bas. Hazır ol.
Çifti mi bastık?
Ha, bekle. Bekle.
Ben Roko'yu yakaladım buradan kanka. Kaldır indin.
Yürü. Tut yürü evet.
Roko'yu tut hazır. 7 vur süperli birli.
Tekle.
Beklersiniz ya kolay.
Tekle tekle Alper bırakma. Tamam geri gel.
18.
Alper aldım işlerinden. Bekle burada.
Oğlum içeride 3 part adam varmış. Bifrost'tan PM geldi lan.
Ciddi misin? Yürü.
Aha.
Biri girsin kanka, yalan istihbarat olabilir.
Umarım kolpa yapmıyordur.
Kolpa olabilir.
Den den.
Bir yer attı kanka.
Den
Ya Diez'de toplam 3 parti adam yok amına koyayım. Bir kişi girsin baksın.
Bakalım farmcılardır kanka.
Sen girsene kanki, 8'de sen varsın çünkü.
Bak okçular gitti mesela, içeridedir onlar. Emin misin dedim, evet
den
Eray.
dedi. 3 içeride adam
den.
Oğlum içeride tanıdık mı?
vardı. Neyime rahat diyor.
Acaba 3 tane ayrı adam toplamda 6 kişi 3 tane ayrı parti mi kurmuş?
Kanki Eray bir girsin 8'de.
Olabilir.
Eray sen gir aynen.
Bir saniye. Bir saniye. Evet.
Okçular burada kardeşim, gelin.
Adamı böyle beyfe sokarlar.
İşte adamı böyle darlarlar. Bir saniye. Smartlar içeride, okçu parti var. İçeride iki parti adam var kanka.
Girin abi.
Death Knight, Baby Tom'lar falan var ya, hepsi içeriymiş o Death Knight'lar.
Hmm.
Ayıp oluyor beyler.
Uğraştım ama. Beyler biz buradayken niye içeri giriyorsunuz ya?
Katın üstünde kal olmayabilir ya.
3'e kimi almıştım?
Ben Varnus.
Varmış kanka.
He, Kenan girdi ya, almıştır.
8'e beni alırsın. Kal kağıdı alın üstünüze.
5'te ben vardım kanka. Hayır.
Evet, bir adet mele parti yakaladık.
Baktın genç mele parti kanka.
Genç mele kanka, çek köşeye.
Buyur kalasana kanka.
Yargılar yok artık ya. Üzücü.
Sağda okçular var.
Niye lan?
Okçular var direkt sağda.
Yargı online.
Gel sana. Sağına koş, sağına koş.
Bir buff ataydım.
En soldaki pres evet.
Amına.
7 vur.
Sondasın, nasıl önden sana atayım?
Gel sağdaki hassas Bekle şunu ya.
En sağdaki 7 vur, Windforce'lu. 86.
Onunu sikim biliyordum.
Kanka şu egoyu bir kessenize.
Vursanız oğlum.
<laughs> Kaç bekliyor?
<laughs> Çok
<laughs>
<laughs> Hepsi aynı coins'i mi atıyordu lan?
Hayır. Manyak mısın oğlum, hepsi atar mı?
Premium versin o coins'i.
Ne amına koyayım.
Kanka, slottan sonrası 8K atıyor kanka, öyle söyleyeyim.
Toplayın. Bir dakika.
Sarı peri ile 10K'nın üzerine çık.
Grid'de 15K.
Topluyorum abi.
Adam yok, uğraş deneyebiliriz. Değmez.
Adamlar ilerideymiş kanka.
Ice attım.
Çektir kendini.
Tamam bir saniye.
Vur.
Ya parazit ne ama.
Ne yaptı?
Ben bir ton attım bir saniye.
Abi 33 atın.
Stoplasana o ayıyız.
Novalayın hatta ya. Düşer düşer. Şeyler ölür. Buraç 6K mı atıyor? Abi niye gülüyorsunuz?
10.
Ben anlamadım ki ya.
Taş.
<laughs>
Premium ver açsın kutuyu. 3 taş at. Ha, hayır.
Oh iyi iyi. Benim çarlara taş gidiyor.
Gel gel.
Adam bir dakika dedi, çektir çek.
Oturuyor lan, bunu vurmayabiliriz.
Uğraşıyor.
<laughs> Kuryenin hareket.
Egoları bir daha toplayalım. Solu ben alıyorum Alper. Sağ al.
Adam 4 tane cüf çekmiş.
Tamam.
Allah razı olsun amına koyayım. Ha, adamlar slottaymış. Ama oraya nasıl çektireceğiz kendimizi, dur bak.
Sen git amına koyayım. Çiftleyip vursanıza.
Tornat alacağım dedi. Hala şey yapmadı amına.
Süper attı bak. Şara XP'yi öldürmeye çalışıyor dalayarak.
Koşarak giderim, ne olacak amına.
Eray köprüye girmeden beni bir çeksene.
Heh, aldı biri.
Köprüde de bir şeye bakmam lazım benim.
Kanka direkt ileri çekecekler galiba.
Tamam.
İlker abiye bak bak bak.
Aynen beni seri al kanka. Vıraç demiş ha.
İlker abinin arkasında kuruyan
Direkt kalk.
Varnır'a buff atsana kanka.
doldu. Sapla İlker abi onu. Sapla döv onu. Tutuyorum ben sana.
Bekle. Koş şimdi 60'larla koş ki. Aç yürü aç yürü aç yürü hazır. Vur.
Hepsi öldü.
Rising.
Yürüme lan el at. Yürüme el at. Özür diliyorum.
Selam kızlar. Vıraç'ı devam ettir abi.
Abi çarım akıyor
Aynen
At 45.
ya.
vıraç alalım. Gel gel vıraç alak gel.
At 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 45'leri devam.
Gel sağına yürü.
Aha.
Sollu yürü, sollu yürü, sollu yürü. Sağlı yürü, sollu yürü, sağlı yürü, sollu yürü, sağlı yürü, sola yürü, sola yürü gel.
Ebenin amaymış ama.
En sola, en sol.
Kanki soldaydı.
Dara hazır.
İleri burası.
Vur.
Mage tek yedi.
En son bu taktiği Çanakkale'de yapmıştık.
Hemen stafflasana içini.
Tosu bulun. Toplu aldım. Almadım. Şimdi aldım.
Soldaki bir el birliğe gel evet.
E vur şeye.
Vur kanka onun debeli küçülmüş.
Great Hero'ya vur. Tolga hiç böyle diyen oluyor muydu?
Biles patladı. Geri gel. Geri gel. Ferik 5 hazır. At Ferik 5'lerine.
Oluyor oluyor, olmaz mı?
Vur 70'lerine. Vur 70'lerine vur. Bak sağlam geldiler ha. Vur. Vur.
Atarsın.
Vur yıkılsın vur. Hemen sağ alttan stafflar mısın? Warrior Virinom'la bak. The Great Hero. Bırakma. Bırakma solda bak. Soldakine birliğe gelsene gel.
Aldım ya.
Gel küçülmüşe. Hemen Z'den devam et. Lan Royko hala ölüyor amına koyayım. Z'den devam et.
Aldım.
18.
Sağdaki prensi dönsene bir anda.
Kutuları açsanıza.
Gel soldaki Lerema gel.
Kutuları açın şuradan.
Kanki arkamızda toplu dolu.
Dön sağ arkana gel.
Köprü geçi.
Oo, çok kritik.
Royko'yu tut. Oli ile Royko'yu tut en solda hazır. 7 vur. Buff al.
Tekle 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 full tekle full tekle bırakma. Tekle tekle tekle
Hop
Yattım içine.
tekle ölmeyecek tekle.
20.
Nova hazır sağlı vur.
Sağ çek.
Vurma. Soldaki var. Gel soldan en soldan bağlı safla.
Debeli kanka o.
Sağına hazır. At Ferik 5 vur 70'lerine.
Hepsi öldü kanka. Wow, bizden ölmesin.
Ha 2 atma gel sol altta gel sol altta gel sol altta Price'lı birliği stafla.
Kür aldım. Alamıyorum. Alamıyorum.
Atarsın.
Aldım.
Takılı kırık.
Kör attım kanka kör at.
Da kimse gitmedi ama.
Dön Zestaf at içindekine. İçindekine Zestaf at. İçindekine Zestaf'la geri gel. Geri gel geri gel geri gel geri gel. Dön soldaki küçülmüş ya.
Ölmüştü lan.
En soldaki birliğe
Kitim
Aldım mı?
Yok kanka
birliğe birliğe gel.
ölebilirim.
bastım o.
Birliğe gel bırakma birliği birliği bırakma birliği bırakma.
Kür aldım.
Kafana Nova hazır.
Biliyorsun köpek oldu.
Vur kafana.
Attım kür aldım.
10k bastım. Yok bir atma.
2 atma Ferik 5 at.
Bastım o kadar.
Hazır. Geri gel. Dara doğru gelsene. Dara doğru gel.
Bayağı kalabalıklar.
Alper kal var mı?
DB'liyim her bok var ama.
Olabilir.
Var çek.
At.
Bir kür at lan amına koyayım.
Ölmeyin, ölmeyin, ölmeyin.
Ya bir dur amına koyayım ya.
Bastım ben.
Dön şimdi arkana yürü.
Allah.
En öndeki Virnom'la evet.
Bas kafada 7 vur. 7 vur.
Tekle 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 full tekle full tekle. Nova hazır koş 2. 1. Vur. Vurma. Geri gel.
Ya kilitlendim yere bak.
Ha demeç yedin mi? Yemedin değil mi?
Demek hemen nasıl kilitlendim amına koyayım?
Öyle kanka işte bu oyun. Bodrum mu?
Bana bakarsan.
LR'ni attım Eray. Kitlemezsin.
İnşallah.
Ada bize de açık LR48 ama işte.
Ha işte Alper de bak Alper de bir dakika bir dakika.
Zeskil yap, zeskil yap, zeskil yap, zeskil yap. Burada birinci hepsinin yanında.
Alper de Manes'te burada duruyordu kanka. <laughs>
Aa, ölsünler olsun.
Peki burada mu önden sallanıyor muydu kanka?
Evet. Evet siz de bak şu an bizim bulunduğumuz yerden oraya kadar gelemiyordunuz işte.
Geri gel, geri gel, geri gel, gel.
Yemiyordu.
Oo.
Ünde atsana kanka.
<laughs> Geri gel, geri gel, geri gel. En öndeki durma, bekle, bekle.
Aho Ünder.
Tamam attım.
Buff atar mısın?
Asas geliyor içimize olacaklar.
Buff at kanka.
Şu gelen asası ekleyelim ya.
Attım.
Tut asası 7.
Evet evet. Veya geri gel.
7 vur içindeki.
İçindeki asasına vur.
Phoenix.
İçindeki asasa vur. Bırakma onu.
Kör yok bende sende.
Dön staffla onu. Gel soldan staffla var oralara. Hemen Ferik 5 hazır at. Vur 70'lerle.
Bir serisilik bana çektim.
60'ta vursana.
Kral.
Vur sonuna kadar soldan gel staffla.
Aldı bir daha.
Gel soldan staffla.
Olmadı. Basın.
Başla. Öndeki varır.
Böyle.
Bırakma. Küçülmüş. Küçülmüş varır. Geri gel şimdi. Soldaki varır.
<laughs> Royka 21.
Bağlı. Geri gel. Geri gel. Arkana durma. Geri gel. Durma. Geri gel. Ferik 5 hazır. Dön yürü. Dön yürü.
Minörledim bunu buraya.
En öndeki price koş.
Tut en sağdaki hazır. Otosu 7 vur. Öyle çektim.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et. Direkt ama vur. Vurma, devam et. Direkt vuracaksın. Bekle. Devam et önüne. Koş. En soldaki price kanka. Royka bak solda ortada evet. Küratan.
Hazır kanka 7 vur.
Tekle tekle onu.
Sağda.
Ben soldakini tuttum. Geri gelsene. Geri gel. Arkana durma. Dön
Royka dedin ya öyle.
Olili kanka o.
soldakini staffla. Soldakini staffla. Bırakma. Sol, des attı bak. Des attı. Yanlış des attı. Vur ona. Yanlış des atana vur. Hazır Ferik 5 at. Vur 70'lerle.
Kate.
Vurma. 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 2 vurma. 2 vurma. Durma geri gel. Oğlum ne kit yediniz amına koyayım ya. Geri gel.
Mage gidiyorum.
Arkana yo, basma gerek yok.
SC basıyoruz mu tamam?
Yürü.
DB bas ya sadece.
Buff
Seve bak hani.
Buff versene Ali bana da.
vermesin AX'e.
Ha sağdakini tut.
Bas dedi kanka. En sağda Mage'yi tut 7 vur.
Tekle. Tamam.
Taştan vuramadım.
Dön var stafflasana gel. Ne yapıyor bu ya?
Evet.
Herif atladığı yerde kilitlendi.
Soldakine dön birliğe korumalı. Bırakma. Geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel.
Şunu aldım. Bir de aldım.
Kalattım durma.
Arkalarına kal. Tamam.
Durma kalattım geri gel, geri gel. Dön Zestaf öne. Bağlı önüne. Diğer direkt ortadaki birliğe.
Warrior dedi.
Birliğe çök. Nova hazır. Vur şimdi.
Çektim orayı.
Ne varsa vursana. Ne varsa vur. Hemen soldan staffla gel.
<laughs>
Şurada.
Hemen asas stafflasana. Asas, asas, asas.
23 Royka.
Hemen devam et önüne. İsim.
Kör attı ama.
Birliğe evet soldaki.
Hazır 7 vur.
Oğlum var ya şu Krowaz metası kadar güzel bir şey yok ya.
25.
Kapıştığımız yerin güzelliğine bakar mısın?
En soldaki Price hazır. En sağdaki Asas hazır. Mage'yi tutsan en sağda 7 vur. Blink yok.
Blink'in yok amına koyayım.
Bizim de 81 var.
Evet.
Öldüremedik.
Geri gel. Abi vurmazsanız ölmez kanka.
Gerek yokmuş.
Doğru.
Asas kanka arkamızda. Haberin olsun.
Tekle onu hemen kanka açılırsa. Attım devesini.
Yemez bekle kafamda.
Bir cigara yakayım ya.
Yak kankacım afiyet olsun.
Nargile ne oldu senin?
Bitti.
Puf mu oldu?
Be nargilenin şişesini de kırdıydım
Tolga.
Hı.
be.
Abi ben bir link atıp kal atmak istiyorum.
Tamam yap kanka.
Yap kankası, yap hemen.
Güzel asas.
Bazı ya.
Durman hata, git yap yani.
Yiyorum.
Geri geleceksin. Arkadan asası dibimize sokacak. Hazır ol. Geri gel. Geri gel.
Prestroyka vurdu.
Geri gel. Geri gel. Geri gel. İçindeki asası patla.
Çek vuracaksanız çek.
Asasa vur. Asasa vur. Asasa vur. Dön Z'den staffla. İçindeki var bağlı.
Ne böyle?
Bağlıyı bırakma.
Restore bassam.
Direkt numara arkana dön. Yürü 2. 1. Vur. 2'yi de at.
Urako süperli kanka.
Ne varsa vursan hepsi ölecek. Vur.
Salak mı?
Gel soldan safla.
27.
Ben kesmekten sıkıldım amına koyayım ya.
28.
En soldaki Mage'yi tut. Mage'yi vur.
Evet.
Varır.
Link
Hazır kanka warrior. Arka diyeyim ya. Vur onu vur ballı. Bir hepsi bir tık arkası.
Kalattım.
Bak gidiyor gidiyor gidiyor.
Vur sağlı vur. İyi vurmayın kanka ya. Tüh, Allah belanı.
Royka mı lan bu? Ha, öyle.
Ondan çıkacaklar.
Gel gel tona gel.
Sağda farm yapan var.
Aha Oğuz'um hoş geldin lan.
Yok mu şu malum yere geçmemiz? Heh.
Geçelim köşeye Z-Staff Challenge kanka.
Oh, sevdiğim yer, en sevdiğim yer.
Bekle burada, bekle burada.